Selam dostlar, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Aukey'in akıllı saatlerine teker teker bakacağız. Burada gördüğünüz gibi 3 tane model var. 3 tane de model gerçekten uygun fiyata güzel özellikler veriyor. Şimdi bu ürünleri ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalışacağız. Kutu açılımlarını yapacağız. Bunun dışında tek tek özelliklerine bakmaya çalışacağız. Ortak özellikleri hakkında da ayrıyeten konuşacağız. Şimdi kutuları koyduktan sonra da sizden küçük bir isteğim var. Eğer ki bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenip alt taraftan abone olmanız kesinlikle çok önemli. Ayrıyeten saatler hakkında yorumlarınız varsa da kesinlikle yorumlar kısmına bekliyorum. Orada fikrinizi belirtebilirsiniz. Şimdi uygun fiyatlı olan ilk akıllı saatimizden başlayalım. Aukey'in Smartwatch 1S modeli. Bunu kutusundan çıkarttığımız zaman ilk önce akıllı saat karşımıza çıkıyor. Ardından kablolu ve mıknatıslı şarj kablosu çıkıyor. Bununla da birlikte USB kablosunu bağlayarak direkt akıllı saati şarj edebiliyorsunuz. Diğer bir ürünümüze baktığımız zaman aukey Smartwatch 2 Ultra. Bunun da kutusuna baktığımız zaman ilk önce saatimiz çıkıyor. Ayrıca bir tane de fazladan plastik kordonu çıkıyor. İçerisinden çıkan normal kayışı beğenmezsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz ve kablosuz şarj standı ile de birlikte akıllı saatimizi şarj edebiliyoruz. Şimdi diğer bir akıllı saatimize geldiğimiz zaman da burada Smartwatch 2 Pro modeli var. Kutusundan yine kendisi çıkıyor. Kendisi çıktıktan sonra da bir tane de kablosuz şarj standı çıkıyor. Bununla birlikte akıllı saatimizi şarj edebiliyoruz. Şimdi akıllı saatlerin özelliklerinden başlamadan önce genel hatlarıyla birlikte ben akıllı saatleri gerçekten beğendim ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Kendi fiyat bütçelerini hak ediyor. Zaten aşağı tarafta da linkler bulunuyor. Oradan akıllı saatlere direkt ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle yuvarlak olan modellere baktığımız zaman yani burada Smartwatch 2 Pro ve Smartwatch 2 Ultra metal bir şase ile birlikte geliyor. Arka tarafta cam hissiyatı ile birlikte gerçekten bileğinizi taktığınız zaman çok güzel bir hissiyat yaratıyor. Ama uygun fiyatlı olan model plastik olarak geliyor. Lakin fiyatına rağmen yine dediğim gibi güzel özellikleri var. Plastik olmasına kesinlikle bakmayın. Öncelikle her bir akıllı saatimizde de hepsinde arama yapabiliyorsunuz. Yani karşı tarafı arayabilip karşı taraf aradığı zaman da akıllı saat üzerinden aramalara cevap verip konuşabiliyorsunuz. Bunun yan ekranlarına baktığımız zaman burada 1S modeli ve 2 Pro modeli IPS LCD olarak geliyor. Lakin Ultra modeli AMOLED olarak geliyor. Ekranında siyah yerleri siyah olarak görebiliyorsunuz. Artı olarak 1S modelinin ekranı 2 inç iken burada Pro modelleri ise burada Pro ve Ultra modelleri 1.43 inç olarak geliyor. Ekranları kesinlikle yeterli. Yani ekran rahat bir şekilde hakim olabiliyorsunuz. Genel olarak da akıcılık kısmında fazla sizleri üzmüyor. Yani arayüzde fazla donma kasma yapmadan direkt takılabiliyorsunuz. İstediğiniz işlevi de yerine getirebiliyorsunuz. Ayrıca parlaklık kısmında güneş altında ekranları görebiliyorsunuz. Diğer bütün modellerle birlikte 1S modeli de nabzınızı ölçebiliyor, spor takip yapabiliyor. Bunun yanında uyku takibinizi yapabiliyor, kalp atışınızı ölçebiliyor. Sağlık kısmında veriler genellikle doğru çıktı. Diğer güvendiğim bir akıllı saat modeliyle kıyasladığım zaman neredeyse aşağı yukarı doğru çıktı ve uyku takibinin de güzel olduğunu söyleyebilirim. Derin uyku, normal uyku bunların hepsini ayırt edebiliyor. Ne zaman kalktığımı, ne zaman uyuduğumu hepsini direkt bana ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Ayrıca uygulamaları var. Bundan da Bahsedeceğiz. Lakin şu saatlerin özelliklerini bir bitirelim. Eğer ki suya gireceksiniz rahat bir şekilde girebilirsiniz. İsterseniz denizde, isterseniz havuzda, isterseniz de duşta saatlerle birlikte girebiliyorsunuz. Çünkü içerisinde suya karşı dayanıklılık sertifikaları bulunuyor. Bundan dolayı sudan korkmanıza gerek kalmıyor. 15 günlük pil ömrünü Ultra ve Pro modelleri sunabiliyor. Normal 1S modeli ise burada 12 günlük pil ömrünü bizlere verebiliyor. Zaten şunu söyleyeyim, çok yüksek bir işletim sistemi bulunmadığı için içinde rahat bir şekilde ortalama kullanımda bu günlere çıkabiliyorsunuz. Tabii ki de çoğu özelliği açtığınız zaman bu süre biraz daha kısalacaktır. Ama bütün özellikleri açsanız bile ortalama olarak 4-5 gün bütün saatlerin gittiğini söyleyebilirim. Öncelikle mikrofonları gerçekten başarılı. Karşı tarafa sesi iletebiliyor. 1S modelinde hoparlörü biraz geride kalsa da kesinlikle yine duyuyorsunuz ve karşı tarafla iletişime geçebiliyorsunuz. Pro ve Ultra modellerinde ses düzeyi sanki biraz daha iyi geldi. Çok yüksek bir fark yok ama bence kesinlikle ses seviyeleri de yeterli. Kalabalık ortamdaysanız da yine rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Çok yüksek sesli ortamlarda, telefonlarda bile zar zor duyuyorsunuz. Bunlarda da duymayı zaten beklemeyin. İçerisinde dediğim gibi birçok spor modu var. Bu spor modları ile birlikte birçok egzersizinizi takip ettirebiliyorsunuz. Aktivite takibini yine saat üzerinden yapabiliyorsunuz. Bütün saatlerden bahsediyorum. Bunun yanında bütün saatlerde hesap makinesi bulunurken dünya saatini, sesli asistanı, borsayı yine akıllı saatler üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Eğer ki hava durumunu görmek isterseniz yine telefonunuza bağlayıp bu şekilde yine hava durumunu her akıllı saatten görebilecekken ayrıyeten denktaşör olarak da bütün akıllı saatleri kullanabilirsiniz. Son olarak da müzik takibini ve müzik kontrolünü isterseniz akıllı saat üzerinden isterseniz telefon üzerinden yapabilirsiniz. Lakin telefon uzaktaysa direkt akıllı saat üzerinden müzikleri değiştirebilir, ses yüksekliğini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Artı olarak da burada kadranları değiştirebiliyorsunuz. Zaten uygulama üzerinden de yapabiliyorsunuz bunu. Normal akıllı saat üzerinden gelen 4-5 tane kadran var. Onları da yine değiştirebilirsiniz. Şimdi öncelikle burada 1S modeli için aukey Track isimli bir uygulama var. Buna girdiğimiz zaman burada birçok şey ayarlayabiliyorsunuz. Saatinizi bulabiliyorsunuz, bildirimleri ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bildirimlerden de bahsetmek gerekirse çok uzun olmadığı sürece akıllı saatler bildirimlerin çoğunu gösterebiliyor ve net bir şekilde gözüktüğünü de söyleyebilirim. Bildirim geçmişi kısmından da birçok bildirime yine geçmiş kısımdan erişebiliyorsunuz. Buradan sık görüşülenleri ayarlayabiliyorsunuz. Alarmları ayarlayıp yine akıllı saat üzerinden kendinizi sabahleyin uyandırabilirsiniz. İlaç hatırlatma, içecek hatırlatma gibi özellikleri yine bütün akıllı saatlerde kullanabilecekken kalp atış hızı tespitini de burada kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. 1 saat içerisinde 1 dakika mı ölçsün yoksa 1 saat içerisinde 20 dakika ölçsün gibi ayarlar var. Bunları da yine buradan yapabilirsiniz. Rahatsız etme modunu da yine buradan açabiliyorsunuz. Kadranlarını yine burada değiştirmek isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Birçok güzel kadran var. Hepsini de uygulama üzerinden akıllı saati yükledikten sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aukey'in Smartwatch 2 Ultra ve 2 Pro modelleri için de aukey Fit Pro isimli bir uygulama var. Zaten QR kodla birlikte tarattığınız zaman üzerindeki QR kodlar var. Onları tarattığınız zaman direkt indirebiliyorsunuz. Şimdi buna girdiğimiz zaman yine buradan kadranını ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca buradan gelen aramaları yine takip edebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Kayıp olduğu zaman direkt buradan yine saatinizi bulabilirsiniz.
Rahatsız etme modunu açabiliyorsunuz. Mesaj bildirimleri ayarlayabiliyorsunuz. Alarm hatırlatıcısı var. Buradan bunu ayarlayabilirsiniz. Titreşimleri kendinize göre ayarlayıp arka ışığın kaç saniye kalacağını isterseniz saatlerin üzerlerinden, isterseniz uygulama üzerinden direkt ayarlayabilirsiniz. Kamera kısmında da yine denkleşer olarak kullanabilirsiniz. Mesela şöyle tıkladığım zaman, kamerayı açtığım zaman saatin üzerine basayım. Direkt fotoğrafı bu şekilde çekebiliyor. Yazılım güncellemesini de yine buradan yapabilecekken kişilerinizi de yine buradan saate yükleyebiliyorsunuz. Ve genel hatlarıyla birlikte saatler bu şekildeydi. Şimdi saatlerin bütün hepsinin linki aşağı tarafta bulunuyor. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolar için de videoyu beğenip alt taraftan abone olursanız gerçekten güzel bir destek çıkmış olursunuz. Eğer ki bunu da yaptıysanız bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.